Gizemli Bakugan'ın peşinde.
Şimşek'in köpek kamerası hazır. Dünya tarihinde ilk kez bir köpeğin gözünden Bakugan Savaşı çekmeye hazırız. Bence çok ilginç bir çalışma olacak.
Evet. Daha önce ne bir savaşçının ne de bir köpeğin bakış açısından çekilmiş bir savaşı izledim.
Aynen öyle. Ve Şimşek'in bakış açısı bizim alışık olduğumuzdan tamamen farklı.
Tüm vatandaşların dikkatine.
Ne?
Bir Bakugan evinize hasar mı verdi? Yolunuza çukur mu açtı? Yoksa köprünüzü mü çökertti? Hepsini tamir ediyoruz. Hemen arayın.
Bu da ne şimdi?
Ah, kulaklarımı acıtıyor.
Ah, bu adamın reklamını televizyonda görmüştüm. İsmi Baba Blakely. Baku Bozar, Biz Yapar şirketinin sahibi.
Sahi mi?
Garajımı tamir edebilir misin?
Gerçekten mi?
Herkes onu tanıyor.
Evim resmen alt üst oldu.
Bir Bakugan garaj yolumu mahvetti. Hemen tamir olması lazım.
İşim başımdan aşmış demek. Los Volmos'u tekrar harika yapacağız. Babaya güvenin, hepinize yardım edecek.
Yani Bakuganların savaş yaparken etrafa verdiği hasarı tamir eden bir şirket.
Zor bir iş olsa gerek ama harika birine benziyor.
Yok be, gürültücü ve sinir bozucu biri.
Yakında Bakuganların şehre zarar vermesi konusunda endişelerimiz son bulacak çocuklar.
Doğru ya. Sizin şirket yeni bir drone geliştiriyordu, öyle değil mi?
Evet, ortaya çıkan Geoganları bile tutabilecek bir drone. Geoganlar aşırı güçlü.
Drone tekrar çalışmaya başlarsa biz de istediğimiz yerde savaşabiliriz.
Evet. Sonunda tekrar tüm gücümle savaşabileceğim.
Merhaba müthiş savaşçılar.
Ha?
İyi görünüyorsunuz.
Kravitz!
Beni gördüğünüze sevinmediniz mi?
Yani pek sıkı fıkı sayılmayız sonuçta, değil mi?
Sanırım haklısın. Ama bir konuda yardımınızı istemeye geldim.
Bizden yardım mı istiyorsun?
Hı hı. Gecenin karanlığında bina ve yollara hasar veren bazı olaylar yaşandı.
Evet, benden. Burada her şey yolunda.
Şahitlere göre bunun sorumlusu gizemli bir Bakugan ve maskeli bir savaşçı.
Burası da sessiz.
Ben Winton. Buralarda gayet sakin görünüyor.
Bugünlerde kaynaklarımız epey sınırlı. O yüzden müthiş savaşçılardan yardım istemeye geldim.
Ben Feraskal. İnanmayacaksınız ama şimşek çalıların arasında kestiriyor. Olur şey değil.
Şimşek, sessiz ol. Yoksa bütün şehri uyandıracaksın.
<laughs> Aman be, sana da şaka yapılmıyor. <laughs> Beni yakalayamazsın.
Yemeğini getirdim Den. Aynı istediğin gibi.
Sağ ol Şun. Gözetleme yapmak insanı çok acıktırıyor.
<laughs> Neyse, gerçekten şehre hasar veren bir maskeli savaşçı olmasına inanamıyorum doğrusu.
Biri neden böyle bir şey yapar ki?
Emin değilim.
Ha?
Acaba bu durum yeni drone haberleriyle ilgili olabilir mi?
Ha. Evet. Bu suçların altında daha derin bir motivasyon yatıyor gibi.
Olsun. Şu an tek umurumda olan şey bu nefis burgeri gömmek.
Ha?
Ben Winton. Aksiyon var. Aktif bir Bakugan var.
Aa!
Bakugan okulda.
Hadi! Sonic Çığlık! Ne?
Bu savaşa daha başlamadan bir son vereceğim.
Winton! Drone yüksel!
Bakugan!
Savaş! Bakugan kalk!
Bakugan kalk!
Bakugan kalk!
Durdur onu Drago.
Hemen.
Dikkat etsene Dan, hemen arkalarında okul var.
Oh hayır.
Şuradan bir ısırık alayım mı Şan?
Bizimle baş edecek yeteneği yok.
Ama okulu korumamız gerekiyor.
Bizim okulu korumamız gerekiyor.
Evet. Eğer okul yok olursa yarın tatil olur çocuklar. Kötü olurdu sanırım, değil mi?
Bakugan savaş! Bakugan kalk!
Tuttum seni.
<laughs> Yakalandın.
Aferin Acit.
Kıskaçlarıyla sabit tutabilir. Siz de işini bitirin.
Aa, sayıları çok fazla. Geri dön Maxodon.
Ne?
Demek o sendin.
<laughs> Hoşça kal.
Neredeyse onu yakalamıştık.
Evet, eğer başından beri 5 kişi olsaydık kesinlikle kazanırdık.
5 kişi mi? Bir dakika. Sanki bir şeyi unuttuk gibi geliyor bana.
Ha? Şimşek!
Suçlu adam bu mu?
Müthiş savaşçıların işime karışacağı aklıma gelmemişti. Mükemmel bir plan yapmıştım. Ortalığı mahvedecektim. İnsanlar da tamir edeyim diye para verecekti. <laughs> Bir servet kazanacağım. Yeni drone hazır olmadan önce vermem gereken daha çok hasar var.
Eyvah!
Ha? Aa, maskem! Sen de nereden çıktın?
Dediklerinin her kelimesini duyduk. Şimdi ben muhteşem Şimşek seni yetkililere teslim edeceğim. Yani en azından öyle diyor.
Oo, müthiş savaşçıların köpeği olsan da benim işime karışmana izin veremem. Bakugan savaş! Maxodon, bütün gücünle saldır!
Baksana, yakalayamaz ki. Buradayım.
Hayır dur! Biliyorum saldır dedim ama.
<laughs> Çok yavaşsın.
Hayır!
Sinirli pençeler. Ah! <laughs> Al bakalım. Bunu da al, bunu da. Hoşuna gitti mi ha? Bunu da al. <laughs>
Hayır!
İşte bu. Gölge patlama saldırısı. <laughs> Kazandık.
Bakuganlar evimi yıktı.
Karakola götürün çocuklar.
Muhteşemdin Şimşek. Dediği her şeyi kaydetmişsin. Aferin sana. İhtiyacımız olan bütün delili aldık.
Aa, benim sana büyük bir ödülüm var.
Yaşasın! <laughs> Savaşı yapan asıl benim. Ala ala kemik mi alacaktım? Hiç adil değil. <laughs> Bu iyi geldi işte. Ne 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 ne. <laughs> Kemik kafa.
Nasıl arkadaş bunlar anlamıyorum. Tek yaptıkları kavga etmek değil mi?
Gerçekten çok tuhaf bir ikililer değil mi?
Ne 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 ne.